Merhaba arkadaşlar, uyandığım saat sekize gelmek üzere, biraz geç uyandım. Normalde daha erken uyanıyorum. Çünkü şöyle, ben hem dünkü tedaviden önce zaten kortizon veriyorlar, hem gece yatmadan kortizon aldım. O yüzden çok rahat, ya erken uyuyamasam da işte bir beş buçuk altıda uyandım maalesef. Biraz erken uyandım. Sonra artık bilmiyorum, yediye kadar falan herhalde öyle biraz internette falan takıldım, bir şeyler okudum. O yüzden böyle çok e, istediğim uykuyu yakalayamadım. O yüzden birazcık böyle son yarım saat, bir saat da uyumak istedim. Bu arada ilacımı göstermek istiyorum. En son dün şey söylemiştim, hatırlarsınız. E, alerji hapımı içmiştim. Kortizonu içmeyeceğim dedim ama yattığımın böyle beşinci dakikasında e, kalbimin sıkıştığını, bu sefer nefes darlığı değil, böyle üç kere bir, bir şey hissettim. Sanki iğne batıyor, bir darlık bir şey hissettim. Hemen kortizon içtim. Sonra sabaha kadar hiç ne nefes darlığı ne başka bir şey çekmedim. Çok şükür o açıdan galiba hiç denemeden direkt kortizon içmek en sağlıklısı olabilir ama her seferinde nedense denemeye çalışıyorum. Bu arada ilacımı göstermek isterim. Hani size dün göstermiştim, böyle burası sertti bayağı. Ee, yani hani içi doluydu. Şimdi böyle yavaş yavaş boşalmaya başladı. Çünkü yavaş yavaş ilacı tükenmeye başlıyor. O açıdan her şey yolunda gidiyor. Bir de şeyler var. Ara ara şunları kontrol etmek gerekiyor. Şöyle burada klipsleri var. Yani şu klipsin arasından böyle ilacın geçebilmesi gerek. Ya da şurada mandalı var. Tıkanabilir. Yani eğer kapa- kapanırsa. Bir de burada var. Ben zaten buradakini şeye aldırdım ki hani risk olmasın diye şuraya yapıştırttım. Ee, bende ne oluyor mesela? Kediler de benimle uyudukları için özellikle badem. Bazen badem mesela üstüme atlıyordu eskiden. Böyle birden e, üzerine baskı olunca o zaman olması gerekenden daha fazlasını böyle birden vücuduma alıyordum. Birkaç kere başıma geldi. Neyse Allah'tan badem, yani kedim artık yastığımda yatıyor. Aynı yastıkta yatıyoruz. O yüzden hani üstüme çok fazla atlamıyor. Ama yine de bir sağa ben yan yatıyorum ve yüzüstü yatıyorum. O yüzden sağa yatarken sola yatarken falan böyle her seferinde, ama artık tabii uzun süre, süredir tedavi aldığım için artık otomatik, yani, yani uykudayken bile elimle dönerken çeviriyorum sanırım. Çünkü hiç yanlış yerde yakalamıyorum. Yarın yani kemoterapi ilacımı çıkartmaya gideceğim. Söylemiştim her gün göstereceğimi. Şu an şöyle, yani bayağı nasıl desem azaldı ve şöyle bastırabiliyoruz. Ama hala ben görüyorum içerisinde şeffaf olduğu için birazcık daha ilaç olduğunu. Hedefim dediğim gibi yarın on on bir gibi bitmesi yönünde. Umarım ben de en azından on ikiye kadar hastaneye gideyim. Vücudumdaki de şöyle zaten dediğim gibi biraz burası böyle bir karışık <laughs> operasyon şeklinde gözüküyor ama neyse, e, en azından çok şükür her şey yolunda gidiyor.
Dün akşam rahat geçtiği için haplarla birlikte bu akşam da artık rahat geçer diye düşünüyorum. Sadece mide bulantım bugün biraz akşamüstü oldu. Dün akşam hiç olmamıştı. E, limon falan yemeye çalıştım. O genelde bastırıyor ya da ekşi şeyler. Belki bir tane ağır olmayan ama bir mide bulantısı hapı içebilirim. Ondan şu an emin değilim. Duruma bağlı olarak bakacağım. Ama şu an her şey yolunda.
Maalesef üçüncü günde içeceğim mide bulantısı hapımı yerinden çıkartırken her şey döküldü. Bilmiyorum, yeri doldurup şunu kapağını kapatıp içebilir miyim ya da, çünkü bilmiyorum, bu hastanede böyle hepsi birlikte veriliyor. Yani onu tek başına verilebileceğini zannetmiyorum ama neyse, bir şansımı deneyeceğim. Doldurup kapağını kapatabilir miyim? Aa, büyük ihtimal ben bunu içemem diye düşünüyorum. Bir hastaneye gittiğimde ilacı çıkartmaya oradaki hemşirelere sorarım. Aa, maalesef nasıl oldu anlamadım.
Şöyle göstereyim. Bir, bu arada biraz önceki ilacı tabii ki içemedim. Kapsül kırılmış, içindeki küçük e, partiküller dökülmüş. İçerisine doldurdum ama kapsülü tam tamamlayamadığım için e, güvenle gelmedi içmek. O yüzden sıradan bir tane mide bulantısı hapı içtim. Bu arada ilacımı göstermek istiyorum. E, üstüme zaten monte olduğu için burada hiçbir sıkıntı yok. E, şuraya baktığınızda yani aradaki farkı belki mutlaka siz de görüyorsunuzdur. Şöyle. Yani artık iyice bitmiş gibi ama ben görüyorum şurada birazcık daha şişkinlik var. Her zaman bunu da sonuna kadar beklemiyorum bu arada. Çünkü saatte iki mililitre bilmiyorum yani. <laughs> Belki beş beş on saat beklesem hala içerisinde bir şey kalabilir. Bu arada kırk sekiz saat yavaş infüzyon aslında ama insan vücudu daha hızlı alıyor galiba. Hiçbir zaman kırk sekiz saat kadar sürmedi benim. Daha kısa sürede bitiyor. Ee, şöyle yüzüme gelecek olursak yüzüm çok kuru. Ellediğimde bütün suratım böyle birazcık pütür pütür. Ee, gözüm için e, doktorun verdiği kortizonu kullanıyorum. Ancak kortizon bittikten sonra bir de şey söylemişti. Başka bir tane hyaluronik asitli bir krem vermişti. Ama maalesef e, yani kozmetik değil de daha fazla medikal olan bir şey vermişti. Maalesef tüm eczanelere sorduk. Eczacı arkadaşlarıma hiçbir yerde bulamadık. Çünkü iki yıldır ürün Türkiye'ye gelmiyormuş. E, hoca ile iletişime geçtim. Başka bir şey söyledi. Şimdi bugün eczaneden hastane dönüşünde onu alacağım. E, çünkü yüzüm yani bilmiyorum neyi elliyorum gibi böyle pütür pütür bir şey var. Yani hiç yumuşak bir cildim yok şu an. Neyse buna da şükür tabii ki. Ben şöyle kortizon sürüyorum. Yani bakayım birazdan şey deneyeceğim. Belki kendi normal hyaluronik asitli normal kendi kremimi bir sürmeye çalışacağım cildime. Çünkü şu an gerçekten çok fazla neme ihtiyacı var. Yani kremi sürerken bile elime bir şeyler geliyor. Şöyle pütür pütür. Galiba çok net gözükmüyor olabilir telefonda ama yani ne yapsam yüzümden böyle bir şeyler dökülüyor.
Bu arada şöyle, bugün üçüncü gün artık yani Perşembe, Cuma, bugün cumartesi. En son çarşamba akşamı duş aldım maalesef. <laughs> Çünkü üstümde bunlar varken duş alamıyorum. O yasak. O yüzden hemen hastaneye gidip bir an önce gelip hemen duşumu almak istiyorum. Artık böyle kendimce ilaç koktuğumu falan hissediyorum. O yüzden artık şu ilaçlardan kurtulmak istiyorum. Neyse, çıkarınca daha iyi hissedeceğim inşallah. Kendimi duşumu alınca böyle daha rahat, daha ter-, tertemiz hissedeceğim. Ee, dediğim gibi şu cildimi olabildiğince yumuşatmaya çalışacağım. Sonra da birazcık bir şeyler yiyip hastaneye gideriz. Çünkü ben dün akşam sadece dört tane galiba ya da üç tane, üç tane pardon salatalık yedim. Ve iştahım yoktu. Pek bir şey yiyemedim. Öğlen kereviz yemeği yemiştim. O yüzden akşam açıkçası yemek yemedim. O yüzden şu an biraz açım. Merhaba, sadece bir şey göstermek istiyorum. Çok hoş değil. O yüzden sadece çorap üstünden gösterebilirim. Böyle şu anki tedavimde baş parmaklarımda iki, her iki ayak baş parmağımda da soldaki ağırlıklı olmak üzere sağda da son belki bir ayda başladı. Ondakiler çok fazla akıntılı değil. Böyle iltihap akıyor. Ee, geçiremiyoruz. Ne sürsem ne yapsam antibiyotikler falan işe yaramıyor. Yani oradan sürekli akan bir iltihap var. Yani iyi ki çok fazla zaten dışarı çıkmıyorum home office çalıştığım için. Yani şu an çorabı o yüzden giydim. Ayakkabı giydiğimde maalesef dışarıdaysam eve gelene kadar iltihap akıyor ve kuruyor ve çorap ayağıma yapışıyor. Ee, o yüzden de ben e, duş, duşa çoraplarla birlikte girip ılık suyla onu ıslatıp e, birazcık acılı da olsa o şekilde duşta çıkarmaya çalışıyorum. Ee, böyle yani hani ondan bir türlü kurtulamadık ama zaten ilacın yan etkilerinden biri. Bu arada en başta çıkmamıştı. Belki son dört aydır falan var. En başta hemen bu olmadı. Sonra yavaş yavaş, hatta en başta sağ parmağımda başladı. Solda hiç yoktu. Sağdaki bitti. Soldaki sağdakinden daha beter olmak üzere başladı ve şimdi böyle birazcık yavaş yavaş sağda da başladı. Bunu da şükür diyoruz en azından, hani çok büyük ağırlı sancılı değil ama her gün ayakkabı giyip dışarı çıkmam gerekse o zaman bayağı zor olurdu benim için. Merhaba, geldim hastaneye. Ee, infüzyonumu çıkartacağım hortumdan. Bakalım. Evet, ilacımı çıkarttım, infüzyonumu çıkarttım üstümden. Şu an çok rahatladım. Biraz tabii ki buralarım yapış yapış olmuş o bantlarla yapıştırdıkları için ama şu an çok iyiyim. Şükürler olsun, bu da bitti. Bakalım. İşte şöyle. Yani ne yaptılar? İlk önce bir yıkama yapıyorlar serumla. Sonra üzerine kan sulandırıcı veriyorlar. Ondan sonra çekiyorlar. Bu şekilde bitiyor. Şifa olsun inşallah hepsi. Geldik hastaneden, hemen duşumu aldım. Saçlarımı kuruttum. Böyle bir kendime geldim. Çamaşır odasındayım gördüğünüz gibi. Aa, ama çok yani göz kremlerimi de sürdüm, kortizonu ve diğer nemlendiriciyi. Yani çok uykum geldi. Çok yorgun hissediyorum kendimi. Ben birazcık uyuyacağım sanırım. Ama çok iyiyim.